Kendi olma önceliklerini kaçırmış. Bir bakışla seslendiğin, küçük bir çocuğun kaybolmuş elleri kadar savunmasız bir kalbi nerede olsa tanırım. Fazla hareket netliği bozarmış. Sevmeye kadar gelip bin bir maskeli baloya çeviren ben değilim ne yazık ki. Ya bir üstünlük ya bir aşağı çekilmişlik. Arada anlaştığımız durumların hiçbirisi ne sandığın ne de anladığın gibiydi. Ben birinin hayalindeki aşk için doğmadım. Ben sanıyor muyum aşkı? Yoruyor muyum? Kayboluyor muyum? Dostluğundan hiçbir zarar görmedim. Arkadaş gibi kalabilseydin bu bile benim için aşka yeterdi. Hiç ayıp etmedin ama ben çekişmeli, kavgalı, itişmeli, gürültülü aşkları hiç sevmedim. Peşinden de koşmam hiç kimsenin. Bir arkadaş olarak sana daha çok yardımım dokunabilirdi. Belki gerçek sevgiyi aşka bile değişirdin. Sen onu bile aşk sanardın ya. Her neyse. Dahasını anlatsaydım da keşke beni biraz seni dinlediğim gibi dinleseydin. Aceleye getirdin beni. Netliği bozulan ve giden unutma sendin. Baştan bana bu kadar reklamını yapmayacaktın övündüğün sevginin. Daha fazlasını söylemek istemiyorum. Çünkü gerçekten çok üzerim, kırarım. Ama ben ne yapıyorum şu an? Bunların hepsi sadece benim iyi niyetim. İyi olmakla aptal olmak arasında ince bir çizgi vardır. Sen o sınırı çoktan aştın bana karşı. Elinden gelen sadece bu kadar mıydı? Korkma, daha ölmedim. Uzaktan sevsen, hayalindeki gibi sev. Dünyanın en basit adamıyla bile anlaşamadın ya. Her neyse işte. İkinci baskısı olmayacak bunların hiçbirinin. Seni hiç üzmedim ama sen de beni bir şeylere ikna edemedin. Sana zamanı geri veremem ama sen de kendini borçlu hissetme sakın. Bilirim, bazen gereksiz yere tutar merhametin. Boş ver şimdi olanları. Bir daha ne zaman aklıma gelirsin onu bilemem. Sana iyi gelmediğim çok açık. Ben hem bal hem de zehirim.